Adaylarımızdan Emre Vardar da şu an yanımızda. Emre de yine Köln e, Büyük Avşar Derneği'nin üyelerinden birisi ve bu seçimde de adaylarından birisi. Emre de bize kendini tanıtarak başlayacak.
İyi günler. Merhabalar. Benim ismim Emre Vardar. Ee, yetmiş iki doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde Almanya'ya geldim. Ee, Aile birliğinden dolayı aile, babam getirmiş bizi buraya. Ee, eşim e, Büyük Avşarlı. Onun için Büyük Avşar Derneği'nde üyeyim. Ve Büyük Avşar Derneği'ne de yakınlığım oradan oluyor. bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde babam bizi buraya getirdiğinden dolayı geldiğimizde biz çok ufaktık tabii. Burada doğmadık, büyümedik ama burada bütün ömrümüz burada geçti. kırk sekiz yaşında olduğum için kırk altı senemiz yani buraya verdik. Şimdi kırk altı senemizin tabii burada bir tecrübesi var. Senelerdir burada yaptığımız bir öğrenim, bir bilgi. İşte ilkokulu burada okuduk, ortaokulu burada okuduk, mesleği burada yaptık. Büyük bir otomotiv şirketinde elektrikçi olarak mesleğimi yaptım. Ondan sonra e, Meister diplomamı aldım, yani e, ustalık belgemi aldım. Artı şimdi şu anda da işçi temsilcisi olarak otomotiv sektöründe çalışıyorum.
Evet, güzel. E, aynı zamanda işçi temsilcisi olduğunuz için Köln'de, e, Köln, yani Köln'deki bu büyük otomotiv firmasında da e, bütün e, halkların içindesiniz. Yani orada çünkü dünyanın çeşitli ülkelerinden insanlar çalışıyor.
Evet.
Yani sırf orada Türkler veya e, buradaki Avrupa'da bulunan halklar değil. E, nabzı da o an anlamda e, hemen hemen tartmış bulunuyorsunuz.
Evet.
Peki size göre, yani yetmiş dört yılından beri buradasınız.
Evet.
E, Köln'de büyük sorun nedir? Siz e, neden aday oldunuz? Bunları da bir anlatırsanız sevinirim.
Evet, Büyük Avşar Derneği'ndeki sağ olsun Musa abimiz, e, Kazım abimiz benimle görüştüğünde burada tabii işçilerin temsilen bir insanda olması e, öngörüldü. Ve ben iş, işçileri de tabii temsilen burada onlara nasıl katkıda bulunabilirim diye düşünerek ben de adaylığımı koydum. E, bizim düşüncemiz tabii e, gençlere daha çok hitaben. E, çünkü gençlikler, gençler çok problem yaşıyorlar. İş bulmada, iş yerlerinde sorunlar oluyor. E, ailelerinden problem oluyor. Ben, ailelerin içinde sorunları bazen iş yerlerine taşıyorlar ve ister istemez problemleri iş yerinde biz çözüyoruz. Ondan bildiğimiz için istiyoruz ki işçilerimiz olsun, gençlerimiz olsun, onlara daha faydalı olmak. Ve e, büyük bir sendikada da üye olduğum için o sendikalı verdiği bize yararlardan dayanarak, onlardan destek alarak büyük eğitimlerde olsun, e, bilgilerde, bilgilendirmelerde olsun insanlara yardımcı olmaya çalışacağım.
E, Dünyanın her tarafında olduğu gibi Avrupa'da ve Almanya'da da işsizlik e, yoğun safhada. E, bundan dolayı da sizin çalıştığınız büyük otomotiv firmasında da basından takip ettiğimiz kadarıyla işçi çıkarmalar oluyor. Yani soruyu şuraya getireceğim.
Evet.
İşsizlik sorunu var. Yani burada da büyük sorunu var.
Çok büyük.
Biraz da ona değinir misiniz orada?
Evet, korona sağ olsun hepimizi zor duruma soktu. Bütün iş yerindeki, yani bizim büyük bir otomotiv şirketi olarak olsa bile yani bütün e, satışlarımız durdu. İster istemez bütün e, yan sanayide olan arkadaşlarımız çok zor durumlara geldi. E, işçilerin hep çok işçi kayb iş, işçiler, işçiler çok iş yerinde kayboldu. İşçiler hep e, ister istemez iş yerlerinde büyük değişiklikler olduğu için eskisi gibi rahat çalışamıyor. Bütün sorumluluklar e, tabii ister istemez işçi temsilciliğinin üstünde kalıyor. Elimizden geldiğince biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz ama e, işsizlik çok büyük bir sorun ve gittikçe de büyüyor.
Evet, yani buradaki e, Köln'de yaşayan halkın da böyle büyük bir firmada e, hemen hemen buradan çoğunluğu da orada çalışıyor. Aynı zamanda öyle bir korkuları da var. Yani her an işten çıkartılabileceğim, eve yollanacağım.
Evet.
Kurzarbeit dediğimiz kısa çalışma dönemi sizde de var mı?
Tabii e, şu anda büyük bölümde e, kısa çalışma zaten e, yapıyoruz ve gittikçe de e, bunu sene sonuna kadar da yapacağımızı düşünüyoruz şu anda. Çünkü gittikçe sayılarımız düştü ve çok zor durumdayız şu anda. Ama inşallah e, e, yakın bir zamanda bazı şeyler düzelir diye umut ediyoruz.
Umarız. Peki Köln çevresinde, Köln'de daha doğrusu sizin gözlemlediğiniz, yaşınız çok e, büyük değil. Yani bir genç olarak diyelim gözlemlediğiniz başka ne gibi sorunlar, sıkıntılar var? E, yani bunları siz seçildiğinde dile getireceksiniz tabii ki.
Evet.
Onları da bizimle paylaşırsan.
Bizim, yani benim kendi düşüncem gençlerimizin birazcık politikaya uzak olması, yani yöresel politikaya, Almanya'daki politikaya uzak olması, bazen yanlış e, bilgilerden dolayı yanlış yönlendirilmelerinden korkarak onlara önder olarak ve doğru yola e, tem, yani sokmaya çalışıp onlarla beraber güzel şeyler yapmak istiyoruz. Bizim bu liste şimdi ilk kez yapıyoruz bu şekilde ama inşallah e, daha ileriki dönemlerde daha çok gençlerle daha e, etkin olmaya çalışacağız. Ve o konuda daha büyük bir düşüncelerimiz var yani.
Yani e, yani her yerde olduğu gibi Köln'de de diyorsunuz. Yine buradan Türkiye'den gelen gençlerin e, burada e, sıkıntı, sorun yaşamaları her türlü onların üzerine eğileceğim diyorsun.
Evet. Var.
Peki e, son olarak burada en önemlisi her zamanki gibi sandığa çağrıdır. Yani demokrasilerde bu olmazsa olmazdır.
Tabii.
Mutlaka sandığa gidilmesi gerekiyor.
Evet.
Siz de bir çağrı yapar mısınız buradan ekrana bakarak?
Zaten seçim bildirileri on Ağustos'tan sonra seçim bildirileri evlere dağılacak. İnşallah ondan sonra on üç Eylül'e kadar seçimlere olacak. O dönemde herhangi bir sorun olursa insanlar gelip bize yardımcı ola-, olabiliriz. İstedikleri zaman Seçim e, yerine e, Wahlamt dediğimiz yere götürüp orada oylarını kullanabilirler. İsterlerse tabii biz her konuda onlara destek olacağız. Ve biz tabii e, Büyük Avşar Derneği A K M Köln olarak onların oylarına talibiz. Bizleri desteklerlerse çok seviniriz. Çünkü umudumuz büyük. İnşallah bir şeyler, Köln için bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Ama tabii ki bu destek de mutlaka ki e, sandıktan olacak. Yani mutlaka sandığa gelsinler diyoruz.
İnşallah. Sandığa gelsinler.
Başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.